Bültenimize bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Taşyayla Belören köyü yolu üzerinde seyir halinde olan otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle yol kenarına savruldu. Kazada sürücü yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Taşyayla Belören köyü yolu üzerinde seyir halinde olan otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarına savruldu. Meydana gelen kazada araç sürücüsü yaralandı. Edinilen bilgilere göre bugün saat on üç sularında Taşyayla Belören köyü yolu üzerinde seyir halinde olan on beş D K sıfır sıfır bir plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak yol kenarına savruldu. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı.
De gitmiş araba. Polis, polis, polis. Sürücü ambulans gitmemiş de bir kişi ağır.
Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan yaralı ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri kaza mahallinde incelemede bulundu.